İşte izledik görüntüleri, yürek yaranmaz dedim ya, yürekleri yakan nasıl dayansın yürekler. bin beş yüz hektarlık bir alandan bahsediyoruz, yanan sekiz yüz hektarlık bir orman alanından, orman arazisinden, ağaçlardan bahsediyoruz ve canları gördünüz, sadece insanlar değil, zor anlar yaşayan. Şimdi Eskişehir'de de başlayan bir yangın var. Bu arada arkadaşlarım o bilgiyi de aktarıyorlar bana. Eskişehir'de başlayan yangın nedeniyle de Eskişehir Afyonkarahisar yolu şu an için ulaşıma kapanmış durumda. Elbette oradan da gelen bilgileri sıcağı sıcağına K R T Ana Haber izleyicilerine aktarıyor olacağız. Şimdi Çanakkale'ye gideceğiz. Semra Dinçer, C H P Ankara Milletvekili ve Genel Başkan Yardımcısı Semra Dinçer karşımızda olacak. Çanakkale'den son durumu anlamaya çalışacağız. Elbette alınan önlemler yeterli mi? Bu yangın neden çıktı? Pek çok soru var. Bunları da e, sorgulayacağız. Sayın Dinçer merhaba. Geçmiş olsun diyelim tüm Türkiye'ye.
Teşekkürler Sayın Özel, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler Sayın Vekil. E, şimdi aslında bakanlıktan gelen açıklamalar var. E, o alanın çevrelendiğine dair bir açıklama e, yapılmıştı. E, ama orada çevrelenmesi önlemi yeterli mi? Sanırım rüzgar nedeniyle bu önlem yetersiz kalıyor. Sizin izlenimleriniz nedir şu an için?
Evet, e, Çanakkale'de dün başlayan orman yangını yaklaşık otuz saattir devam ediyor. E, öncelikle bu yangında e, etkilenen ve tedavi altına alınan bütün e, vatandaşlarımıza acil şifalar diliyoruz ve Çanakkale vatandaşlarımıza da geçmiş olsun diyoruz. E, yangının söndürülmesi için büyük çaba gösteren, canla başla da mücadele eden hem orman işçilerimiz var, hem itfaiye personelimiz var, hem vatandaş var, hem gönüllüler var. Onların hepsine de öncelikle teşekkür ediyoruz. Evet, ben sabah itibariyle bölgeye intikal ettim ama vekillerimiz dünden beri alanda ve sahadaydı. İl başkanımız, Çanakkale Belediye Başkan Vekilimiz. E, dokuz tane köy boşaltılmış. Dördünde e, yangın devam ediyor. Diğer beş köyde e, tedbir amaçlı boşaltılmış. Fakat e, bugün bu köylere, yani mesela ilk olarak Damyeri, yangının çıkış yeri olan Damyeri köyünden başladık. Fakat köylülerimizde kadınlar ve çocuklar K Y K yurtlarına yerleştirilmiş veya merkezde, Çanakkale merkezdeki akrabaların yanına gitmişler ama köyler boş değil. Çünkü köyün erkekleri köyün kahvesinde oturuyorlar. Köylerini boşaltmamışlar. Çünkü olabilecek herhangi bir yangın gibi bir şeyde kendimiz müdahalemizi de yapmaya çalışacağız diye, bu mücadeleyi yapacağız diye köylülerimiz de bekliyorlar. Gece sekiz tane e, gece görüşlü helikopterin müdahalesi olduğu bilgisi bize verildi AFAD tarafından. Gündüz de otuz helikopter e, şu anda çalışıyor e, hava kararana kadar. Bunların yine sekiz tanesi e, gece görüşlü. Şimdi e, sizler de söylediniz, bölgede bin beş yüz hektar alan yangından etkilenmiş ve bu, bunun sekiz yüz hektarı ormanlık, diğer kalan kısmı da tarım arazisi.
Evet.
E, temennimiz bu yangının daha fazla büyümeden kontrol altına alınması ama biz e, mesela heyetimizle birlikte bir açıklama yaparken bile arkamızdaki dumanlar, yangın o kadar hızlı ilerliyordu ki hemen geri çekilmemiz söylendi. Rüzgarın hızı çok fazla, elli beş altmış kilometre hızla hızlı esen bir rüzgar var. E, bunun yanı sıra buradaki sıkıntının en büyüğü buradaki ağaç cinsi kızılçam ormanı. Yani reçine oranı çok yüksek. O yüzden de alev alma e, şansı çok daha fazla ve yayılma şansı çok daha fazla oluyor. Ama e, düne göre bugün biraz daha kontrol altında.
Hı hı.
Dünkü hararetinin olmadığını da bugün vekillerimiz de, e, belediye başkan vekilimiz de, il başkanımız da e, dolaştığımız köylerde ve etrafta e, gözlemlerinden dolayı söylediler. E, Orman Genel Müdürlüğü personeli, AFAD personeli, Çan- Çanakkale Belediyesi, itfaiye ekipleri e, koordineli bir şekilde çalışıyor. İstanbul, Tekirdağ, İzmir, e, Bursa, Edirne belediyelerimiz, küçük ilçe belediye başkanlıklarımızın e, arazözlerini gördük. E, ciddi bir e, ilgi var, ciddi bir yardımlaşma var, e, ciddi bir mücadele var.
Hı hı.
E, bu tabii bizi çok sevindirdi. Çünkü bugün ormanlarımız bizim milli varlıklarımız ve bu milli varlıklarımızın üzerinde siyaset olmamalı.
Evet.
Bu konu siyaset üstü olmalı ve siyaset üstü ele alınması gerektiği için e, bence bu dayanışma ruhu çok önemli bir şey.
Kesinlikle. Evet.
E, ayrıca şunu çok iyi biliyoruz. Küresel ısınma ve iklim krizi nedeniyle ülkemizde ve dünyanın birçok bölgesinde orman yangınlarında çok büyük bir oranda artış yaşanmakta. Biraz evvel de söylediğiniz Eskişehir'de var. Yine burada e, Gelibolu'da ufak da olsa hemen müdahale edilebilen bir yangın çıktı.
Evet.
Geçtiğimiz on beş Temmuz'da yine e, Çanakkale'de e, yangın çıkmıştı ve bugün zaten bu e, aktif olan yangın alanlarına giderken de geçtiğimiz on beş Temmuz'da yanan ve yok olan ormanlarımızın içinden geçmek zorunda kaldık. Geçen sene Muğla ve Antalya yangınlarımız gerçekten günlerce devam etti. Binlerce hektarlık ormanlarımız yok oldu ve onların ötesinde yaban hayatı yok oldu.
Evet.
Yani bu, bu saate kadar da çok şey olmasa bile irili ufaklı e, Türkiye genelinde birçok yangın çıktı. Şimdi e, bu yangınlar Bugünümüz değil, aslında yarınımızın tehdidi. Bugün orada yanan ağaçlar değil.
Hı hı.
Bugün orada yanan bizim geleceğimiz. Yani şunu net bir şekilde anlamalıyız. Orman yangınları ülkemiz için büyük bir risk ortada bırakıyor. Orman yangınları e, bütün kurum ve kuruluşlarımızla birlikte herhangi bir siyasi ayrım e, gözetmeden e, ortaklaşmalıyız ve bu yangınlarda da ortak hareket etmeliyiz. Yani merkez, merkezi yönetimlerle e, yerel yönetimler her an yangın için risk ve e, şey teşkil eden bütün e, kararları ortak almalılar, önlemleri ortak almalılar, stratejileri ortak belirlemeliler, hazırlamalılar ve bunu birlikte koordine et, etmek zorundalar.
Evet. Hı hı.
Bugün mesela bizim dolaştığımız yerlerde, alanlarda birçok cam parçası ve şişe gördük. Bu, bu, bu iradeyi toplumsal bir bütün olarak bizim koymamız gerekiyor. Bu ormanları, ha, buyurun.
Sayın Dinçer, çok özür dileyerek şimdi cam parçaları, iklim krizi, tüm bunlara dikkat çektiniz. Yangının çıkış nedeniyle ilgili henüz net bir bilgi yok değil mi?
Hayır, hayır, hayır yok, hayır yok, net bir bilgi yok.
Yok.
Çünkü çeşitli söylemler var ama bunlar sadece efsaneler. Yani daha yangının net çıkış nedeni bu yangın söndürülür, soğutma çalışmaları yapılır ve ondan sonra belirlenir.
Hı hı.
Yani şu anda yangının çıkış nedenini belirleyecek bir ortam yok zaten orada.
Evet. Hı hı. Evet. Sayın Dinçer, şimdi o dayanışma ruhuna dikkat çektiniz ya, hakikaten e, çok çok önemli. Yerel yönetim, merkezi yönetim, yani bunun gibi afetlerde insan canının, doğanın kıymetinin, e, hayvanların oradaki her şeyin önünde olması lazım. Bir de köylülerden bahsettiniz. Onların fedakarlıkları da takdire şayan ama bir yandan da onların canı da çok kıymetli. Yani köylerini terk etmek istemeyen, orada müdahalede bulunmak isteyen, belki orada bulunan ve e, zor anlar yaşayan köylüler için nelere dikkat etmeleri gerekir, nasıl bir mesaj vermemiz lazım K R T ekranlarından?
Şöyle söyleyeyim Sayın Özer, bakın bugün mesela köylülerimizin biz bir, bir, bir takım köylerde elektrik yok ama çoğunda var. Su ihtiyacı var. Biz belediyemize tankerlerle depolarını su tedarikinde bulunduk.
Hı hı.
E, Ama köylülerimizin büyük bir isteği var. E, Diyorlar ki hayvanlarımız samansız kaldı. Çünkü bu yangında ahırlarımız yandı, e, samanlarımız yandı.
Evet.
Şu anda hayvanlarımızı besleyebilecek samanımız bile kalmadı. E, Böyle bir kampanya başlatmamızı istediler ki biz de onlara bu sözü verdik. Biz e, onlara şu anda temel ihtiyaçları gidermek adına yapılabilecek bütün temel gıda yardımlarını falan tedarik etmeye çalışıyoruz. E, Ama şunu söylüyor köylülerimiz. Şimdi yangın söndürme çalışmaları için istihdam edilen, yani burada personel, Orman Genel Müdürlüğü tarafından istihdam edilen personel tam zamanlı olarak değil. Yani tüm yıl istihdam edilmiyorlar. Yılın belirli bir sürecinde istihdam ediliyorlar ama e, yangın bir yıla yayıldı.
Evet.
Yani on iki ay boyunca bu ülkede yangın çıkabilir diye yangının süresi altı aydı eskiden, şimdi bir yıla yayıldı.
Hı hı.
Şimdi köylülerimizin şöyle bir isteği var. Diyorlar ki Orman Genel Müdürlüğü işçi ve istihdam ediyor yangın söndürmeye karşı. Bunu da zaten yarı zamanlı yapıyor. Yılın yarısında istihdam ediyor, yarısında işsiz olarak bırakıyor. Çünkü yangının süresi e, yılın altı ayı olarak görüldüğü için. Diyorlar ki biz Orman Genel Müdürlüğü'nden şunu istiyoruz. Bugün bakın biz köyümüzü korumak için burada fedakarlık ediyoruz ve oturuyoruz.
Evet.
Gelecek yangına karşı hortumla da olsa biz köyümüzü koruruz diyoruz.
Hı hı.
Biz de diyor istekleri şu, Orman Genel Müdürlüğü'nde her köyden en az iki köylünün istihdam edilmesi.
Evet.
Yani orman söndürmeye karşı orman yangınlarıyla mücadele etmek için hem eğitim almak istiyorlar hem de bu mücadelede bir payları etkin olabilmesi adına da bu mücadelede yer almak istiyorlar.
Evet, çok önemli. Ee, söylediğiniz, aktardığınız bilgiler, e, biz de memnunuz K R T ekranlarında onların isteklerini dile e, getirmenize aracı olduğumuz için. Çok teşekkürler Sayın Vekil, aktardığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum Özer, Sayın Özer ama son bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun, buyurun.
Ee, ülkemizde yani bugün de burada kullanılan yangın ile mücadele için kullanılan hava araçlarının hepsi kiralık. Biz de diyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi olarak kiralama yöntemi yerine acilen bir milli yangın söndürme filosu kurulmalı ve envantere uçak ve helikopterlerin katılması için çalışmalar yapılmalıdır diyoruz. Son söz olarak bunu söylüyorum.
Çok teşekkürler Sayın Dinçer, çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet, C H P Genel Başkan Yardımcısı Ankara Milletvekili Semra Dinçer ile konuştuk. Bir kez daha tekrarlayalım onun söylediklerini. Şimdi orada Çanakkale'de hala söndürülmemiş bir yangın var. Yayılma hızı biraz nispeten azaldı dedi ama bakın otuz saati geride bıraktık. bin beş yüz hektarlık bir alandan bahsediyoruz. sekiz yüz hektarı bunun orman, e, geri kalanı e, tarım arazisi, bin beş yüz hektarlık bir alan çevrelendi ama rüzgarın hızı çok şiddetli, yeterli değil. Şimdi e, Semra Dinçer şu bilgileri aktardı bize. Bazı köylüler köylerini terk etmek istemiyorlar. Çünkü orada yangına müdahalenin yetersiz kalacağı düşüncesiyle kendileri müdahale etmek istiyorlar. Bakın büyük bir fedakarlık, canlarını ortaya koyarak. E, bu noktada e, neden bu eksikliği hissediyorlar? Çünkü e, bakın Sayın Vekilin verdiği bilgilere göre Orman Genel Müdürlüğü altı aylık bir görevlendirme yapıyor.
Burada her köyden iki kişi e, yangın söndürmek için eğitilsin, biz bu eğitimi almak istiyoruz demekte köylüler. Ve köylülerin şu an yaşadığı zor bir durum daha var. Ahırları yandı, hayvanlarını kurtarabildiler ama şu an hayvanlarına yedirecek samanları yok. Dolayısıyla bir yandan evet orada çok büyük bir mücadele var verilen, ekipler zorlu anlar yaşıyorlar ama bir yandan da işte ondan sonra devam edecek hayat için bu ihtiyaçların da karşılanması lazım. Bir yandan da kiralık araçlarla yangına müdahale edilmesi bir başka dikkat çekici nokta. E, milli bir yangın söndürme filosu kurulmalı, bu araçlar satın alınmalı çağrısını da bir kez daha tekrarlayalım ve altını çizelim. Bugün Devlet Bahçeli'nin bir açıklaması oldu. Birazdan Bahçeli'nin açıklamasını aktaracağız. Yani bu yangınla ilgili nasıl bir açıklama yaptı, neyi eleştirdi, onu konuşacağız ama e, şimdi bakın neden çıktığı bilinmiyor e, yangının. Doğal sebeplerden de çıkmış olabilir. Henüz net değil. So- soğutma çalışmaları başlayınca bunu anlayacağız. Ama bir